Bu ilk tepsimizdi. Bu şimdi tepsi mayası gibi oldu. Bir süredir burada bekliyor zaten. Ondan sonra malzeme olarak da ben biraz küp küp sucuk doğradım. Beyaz peynir ezdim. Birazcık da domatesin şu an yarısını ikiye böldüm ama şunu gerekirse burasını da kullanacağım. Bir tepsimiz daha var. Onu da göstereyim. Bir tepsi daha var. Hatta birazını da buzluğa koydum. Ondan da bir tepsiye yakın çıkardı. Bu da burada tepsi mayası oluyor. Önce bunu yaptığım için bunlar pofuduklaşmaya başladılar. Şimdi bunların şeklini verip içini dolduracağız. Şimdi şeklini vereceğiz. Şeklini vermek için bir çay bardağına ihtiyacımız var. Bunun böyle alt kısmını kullanacağız. Bunu hafifçe una batırıyorum. Size de göstereceğim. Şöyle una batırdıktan sonra, burasını unladıktan sonra getiriyoruz. Ve kendimize bir havuz yapıyoruz. Bu yağ battıkça altında tutabildiğiniz un artacak zaten. Gördüğünüz gibi şu an daha unlu. Böyle böyle devam ediyoruz.
Şekillerini verdikten sonra şöyle bir çatalla şu alt kısımlarını deliyoruz ki oranın fazla kabarmasını istemiyoruz çünkü. Sıra geldi yumurta sarılarını sürmeye. Yumurta sarısında malzemeyi koymadan önce sürüyorum ben. Çünkü malzemeyi koyduktan sonra düzgün süremiyorsunuz. Öncesinde sürmek daha mantıklı. Şimdi içlerini dolduruyoruz. Şöyle ben sucuk yaptım dediğim gibi. Birazını sucuklu yapacağım. Siz bunun içine kıymalı bir harç hazırlayabilirsiniz. Üzerine de zaten pastanelerde öyle satılıyor. Üzerine domatesle biber, sivri biber koyup pişirebilirsiniz. Patatesli yapabilirsiniz. Ben bugün karantinada evde olduğumuz için, kokma sıkıntımız olmadığı için sucuklu yapmak istedim. Bunların üzerine de birazcık domates koyacağım ben. Mini pizzalarımız böyle gözüktü. Şimdi bunları fırına gönderiyoruz. Ben ilk tepsimi fırından çıkardım. Şimdi ikinci tepsi de fırında. Afiyetle yiyeceğiz. Sizler de umarım severek yersiniz. Afiyet olsun.